Herkese selam arkadaşlar, yeni bir videoya daha sizlerleyim. Bugün çok farklı bir video çekeceğiz çünkü baştan anladığınız gibi sizlerin isteği üzerine bu videoyu çekme isteği ve gereği duydum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki PUBG Mobile videoları paylaşıyorum ve yorumları okuduğum zaman abi hangi sistem özelliklerini kullanıyorsun, benim telefon falan kasıyor veya bilgisayar kasıyor, ne yapmam lazım, hangi özellikleri kullanmam lazım veya hangi özellikleri değiştirmem lazım diye soranlar var. Onlara tamamen yardımcı olmak için bu videoyu çekiyorum. Lütfen siz de abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir aşama izleyeceğiz arkadaşlar. Önce kendim hangi sistem ayarlarını kullanıyorum. Memnun muyum? Memnunum. Şimdi size kullandığım ayarları bahsedeceğim. Ondan sonra kullandığım bilgisayar iyi olduğu için ve sistem özellikleri iyi olduğu için kullandığım ayarları size göstereceğim. Ama size söylemek istediğim asıl mesele şu. Kullandığım ayarlardan kötü olanlar veya sistem özellikleri kötü olanlar hangi aşamayı izlemeli, hangi özellikleri kullanmalı veya ben kullanıyorsam benim bir altındaki özellik hangisi, onu göstereyim sizlere, merak etmeyin. Şu an emülatörden bahsediyorum. Biraz doğru tabii ki de mobile'lardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Kendi sistem özelliklerimi buradan görebilirsiniz. İşlemci AMD Ryzen 5 2600X arkadaşlar. 16 GB RAM'im var. 64 bit işlemci, bir de edisyon Windows 10 Pro. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Depolamaya baktığınız zaman yerel disk, sadece yerel disk. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız ve sizlere daha fazla oynamamı istiyorsanız lütfen abone olun ve Instagram'dan beni takip edip bana yazın. Sizlerle oynayıp paylaşıyorum gördüğünüz üzere ve daha çok eğlenebiliriz. Sizleri seviyorum. Hemen videoya geçelim. Harici değil, 2 TB diye aldım ben normalde. 480'de harici depolama alanım var. Yani 2.5 falan diye düşünüyorum. Depolama alanı da oldukça iyi. Şimdi bu sistem özelliklerine göre hangi aşamaları kullanabiliriz arkadaşlar, size onu göstereceğim. Windows 10 Pro olduğu için tabii ki de mağaza Game Loop. Game Loop olduğu için şu 3 çizgiye basıyoruz arkadaşlar. Oradan ayar diyoruz. Tabii güncellemeyi otomatik aldıysanız otomatik olarak günceller orada arkadaşlar. Şimdi temelde bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de ekran yakalama nereye kaydederse, video çekiyor musunuz onu bilmiyorum. Yani video çekmediğim için burayı geçiyorum. Motora basıyoruz. Modumuz akıllı mod veya Direct X arkadaşlar. Bak ben akıllı modu seçiyorum. Tabii de bu benim sistem özelliklerime göre. Yani iyi bir bilgisayarın sistem özelliklerine göre şu an bunu anlatıyorum. Birazdan tabii ki de sizin model biraz daha düşükse ona göre ayarlayacağım. Önce bir kendim özelliklerimi halledeyim, size aktarayım. Ondan sonra Kötü bir bilgisayara göre. Arkadaşlar selamlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Instagram linkim hemen videonun açıklama kısmında var. Sizleri çok seviyorum. Hemen videoya geçebiliriz. Anlatacağım sizlere. Düzgünleştir. Dengeli veya ultra yapabilecek durumdayım ben. Ama dengeli yapıyorum. Çünkü yayın yaptığım için arkadaşlar bilgisayarı bir tık daha fazla yoruyor ve droplara sebep verebiliyor. Bunun sebebi şu: ne kadar uzun süre yayın yaparsanız ve oynadığınız oyun mesela ne? PUBG Mobile. İster istemez enemy gördüğü zaman, düşman gördüğü zaman oyun kasıyor. Normalde kamerayla bir yayın yaptığım zaman ben ultra yapayım, hiç kasma olmaz. Oyun girdiğim için kasma oluyor. Ki o herkes oluyor. Yayın yapmayanlarda da oluyor. Şu an gelen zaten güncellemeyle birlikte PUBG Mobile'da ne oluyor? Adam yaklaştığı zaman veya arabayla biri geldiği zaman oyun kasıyor. Bunu yayınla birleştirdiğiniz zaman <laughs> aşırı kötü oluyor, onu söyleyeyim ben size. <laughs> Zaten mesela Ersin Yekin izliyorum ben, onun hayranıyım. Ersin Yekin'de bile kasma oluyorsa ben daha ne yapayım abi? Düzgünleştir, dengeli, oyunla kaynaklı tabii ki de, sistemle kaynaklı değil, oyunla kaynaklı. Dengeli yapıyorum ben. Hafızam 8192 yapabilirim. Ama yapmıyorum. 4096 yapıyorum. Tabii ki de bu işlemciden kaynaklı. Benimki Ryzen 5 işlemci olduğu için kullanabilirim. 8'de kullanabilirim ben bu arada, onu söyleyeyim. Kullanabilirim. Ama kullanmıyorum çünkü yayında bir tık kastığı için tekrar bilgisayar yorulmasın diye 4 kullanıyorum. Çözünürlük tabii ki de ekranınız ne kadar büyükse, benimki Aoç 31,5 inç kavisli. Bayağı büyük bir televizyon kadar var hemen hemen nereden baksanız. Bu tabii ki de çözünürlük kaliteyle de alakalı. Böyle kalsın diye düşünüyorum. Bu böyle kalsın. Bunun bir etki sağlayacağını sanmıyorum size. DPI kesinlikle 160. Yani bundan iyi bir bilgisayar olacağını düşünmüyorum. 240 tabii ki de aşırı iyi bir ekran kartı gereksinimi sağlıyor. Benimki 1690 GTX 580 Ti. Aşırı iyiyse tabii ki de DPI'niz 240'a getirebilirsiniz ama ondan yukarısı çıkacağını sanmıyorum. Benimki 160'ta. Benim özelliklerim bu. Bunların hepsine tıklıyoruz bu arada. Zaten hepsi tıklıdır sizde arkadaşlar. Hepsi tıklı kalıyor. Kaydet diyoruz. Bu şimdi benim özelliklerim. Sizinkilerden zaten bahsettim. Yapmanız gereken neydi? Oyuna geldiğimiz zaman HD 1080p'de kullanıyorum ben. Siz SD 720p'de kullanabilirsiniz eğer kasıyorsa, ama iyi bir bilgisayarsa akıcıya getirmeniz lazım. Veya dengeli yapabilirsiniz, HD yapabilirsiniz, otomatik yapabilirsiniz. Kalitenizin iyi bir bilgisayarsa eğer, kalitenizin aşırı iyi olmasını istiyorsanız HD veya dengeli yapabilirsiniz ama o zaman bazı kasmalar elde edebilirsiniz. Onun için ben dengeliye getiriyorum. Eğer kasıyorsa 1080p'ye getirip akıcı yapmanız lazım arkadaşlar. Kasıyorsa 1080p akıcı mutlaka. Hala yani aşırı kötüyse bilgisayarınız ama oynayabilirsiniz, merak etmeyin, ben bu konuda tabii ki de bilgisayarınız kötüyse oynayamazsınız diye bir şey söylemek istemiyorum sizlere. SD 720p'ye getirip akıcı veya dengeli yapabilirsiniz. O zaman da iyi bir sonuç elde edeceğinizi düşünüyorum. Ben dengelideyim, 1080p'deyim arkadaşlar. Kaydet diyorum. Şimdi size Gameloop'un tabii ki de oyun ayarlarını gösterdim. İyi bir bilgisayarda, kötü bir bilgisayarda nasıl yapılır onu gösterdim. Şimdi hemen oyuna giriyoruz arkadaşlar. Oyunda grafik ayarlarını nasıl yapmalıyız orası var.
Yine kendi bilgisayarıma göre söylüyorum sizlere. Eğer orta bir bilgisayarsa ve iyi bir bilgisayarsa kesinlikle tabii ki de yapmanız gereken şey HD ve aşırı. Yani burada kastım HD ve aşırı değil tabii ki de. En üst seviyeye getirmeniz lazım. High'dir oluyor mu? Olmuyor. Ultra HD oluyor mu? Olmuyor. Ne yapıyoruz? HD getiriyoruz. Aşırıya getiriyoruz tabii ki de. Ben normalde gerçekçide oynuyordum. Daha çok hoşuma gidiyordu böyle PUBG Lite oynarken veya Steam PUBG'si oynarken. Gerçekçi gibi canlandırıyordum bunu da. Tabii ki de sizden isteği üzerine klasiğe döndüm. Orada bir linç yedi. <laughs> Abi niye gerçekçi oynuyorsun, salak mısın falan filan böyle. Salakla ne alakası var abi, ben öyle iyi hissediyorum öyle. Klasiğe döndüm, tamam salağım ben. Klasiğe döndüm arkadaşlar. Siz de eğer klasiğe getirebilirsiniz veya bu tamamen size kalmış. Bu herhangi bir kasma sorunu elde edeceğinizi sanmıyorum. Eğer bilgisayarınız kötüyse, gel gelelim asıl meseleye. Bilgisayarınız kötüyse. Bu zaten normal oyunu indirdiğiniz zaman otomatik olan gelen şey nedir? Ortadır, akıcıdır, klasiktir. Böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kasıyorsa böyle kullanabilirsiniz. Tabii ki de ama yani orta seviyenin bir tık üstündeyse mutlaka akıcı HD'ye getirmiyorsunuz. Mutlaka akıcı, yüksek. Yine burası size kalmış. Klasik, renkli, gerçekçi, yumuşak, sinematik olabilir. Hiç fark etmiyor. Ama yüksek akıcı yapabilirsiniz. Tabii ki de gölgeler ve düzgünleştirmeyi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kare sakın düşüğe getirmeyin. Hiçbir sonuç elde edemezsiniz. Orta akıcı. Eğer bilgisayarınız aynen orta seviyedeyse ve orta seviyenin bir tık altındaysa akıcı, orta. Bir tık üstündeyse orta seviyenin veya aşırı ise tabii ki de aşırı HD veya yüksek akıcı. Tabii ki de akıcıyı daha çok tercih ediyor insanlar. Dediğim gibi tekrar bir toparlama yapalım sizlerle eğer anlamadıysanız. Bilgisayarınız kötüyse, sistem özellikleriniz oldukça düşükse, hızlı ısınıyorsa, aşırı kasıyorsa, mesela böyle çarpıya bastığınız zaman bile basmıyorsa çarpıya ve internete girdiğiniz zaman çarpıya basmıyorsa arkadaşlar, akıcı, orta, klasik. Akıcı, orta, klasik. Düşüğe getirirseniz iyi sonuçlar elde edersiniz ama oynadığınız oyundan bir şey anlamazsınız arkadaşlar. Orta, akıcı, klasik. Akıcıya getirdiğiniz zaman her türlü çözünürlük falan güzel olur, merak etmeyin. İyi ise, kesinlikle aşırı iyi ise bilgisayarınız HD aşırı tabii ki de son seçenekleri tıklıyorsunuz. Ama orta ise dediğim gibi akıcı veya dengeli, yüksek veya orta. Akıcı, dengeli, yüksek, orta. Kötü ise akıcı, orta, klasik veya gerçekçi falan filan istediğinizi seçebilirsiniz. Benimki iyi olduğu için HD aşırı, burada klasiği seçiyorum. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi gel gelelim asıl meseleye arkadaşlar. Burada zaten ekrana vereceğim, merak etmeyin. Yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Eğer mobil kullanıcısıysanız biliyorsunuz ki oyuna giriyorsunuz ve telefonunuz düşük özelliklere sahipse hızlı ısınır. Bunun farkındasınızdır. Dersiniz ki patlayacak bu telefon, ne oluyor, kafayı mı yedi falan filan. Tabii ki de arka plandaki dosyalar telefona, sürekli bilgisayar diyorum ya, alıştım bilgisayara. Telefona bindirildiği için tabii ki de ısındırıyor ve kasmalar sorun elde ediyor. Yapmanız gereken ne biliyor musunuz onun için? Yine aynı özelliklere giriyorsunuz tabii ki de ayarlar.
Telefonlarda sürekli bunu yapın. Akıcı, yüksek, klasik veya akıcı, orta, klasik. Sakın HD ve aşırıya getirmeyin arkadaşlar. Kaldırabildiğini mi sanmıyorum, kaldırabildiğini mi de. Çünkü uzun süredir girmiyorum ben. Akıcı, orta, klasik. Telefon özellikleriniz bu. Öncelikle onu söyleyeyim. Yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Dosyalara giriyorsunuz. Pardon, ayarlara giriyorsunuz ilk önce, ayarlar. Oradan depolamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Depolama. Bu hafıza veya depolama, Android'siniz eğer. Ayarlar, depolama veya hafıza. Orada optimize et yazar. Optimize'ye basıyorsunuz. Telefonunuz zaten ilk girdiğiniz zaman bir bakmışsınız böyle 70'lerde 80'lerde turuncu yanar büyük ihtimalle. Çünkü aşırı büyükselmiştir. Gereksiz dosyalar aşırı fazladır. Onları önce bir temizlemeniz lazım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Önce onları bir temizleyin. Optimize ettikten sonra o her şeyi siler. Tabii ki de pil hafızanızı da, pil kullanım sürenizi de uzatır o arkadaşlar. Hiç sorun olmaz. Optimize et diyorsunuz. Sonra o optimize ediyor. Full bilgis telefonu, yine bilgisayar dedim. Full telefon optimize ediyor. Sonra dosyaları siliyor. Gereksiz dosyaları siliyor ve telefon ısınıyor. Isınması bir tık azalıyor o zaman. Yavaş yavaş azalıyor. Her oyuna girdiğinizde mesela öldünüz, yarım saat sürüyor bir oyun maksimum. 34 dakika, 35 dakika sürüyor bir oyun maksimum. Oyundan çıktıktan sonra mutlaka siz tekrar aynı uygulamayı yapın. Tekrar dosyaya girin, silin. Bir bakmışsınız tekrar olur. 5 dakika geçsin. 1001 GB siliyorsanız eğer o 500 MB tekrar dolar, 800 MB tekrar dolar. Dersiniz ki 5 dakikada bu nasıl oluyor? Arka planda kullanılan uygulamalar olduğu için ve gereksiz uygulamalar olduğu için kullanmadığınız uygulamalar. Mesela ben neyi kullanmıyordum? Bu hani mesela Open şey vardı ya, bu hani böyle sunucu falan vardı, yazıyordunuz tık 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 tık. Open 360 falan vardı hani mesela böyle deneme yazmak için falan kullanılan uygulamalar vardı. Onları ben etkinsizleştirdim. Aynen, etkisizleştirdim arkadaşlar. Onları devre dışı bıraktım. Gereksiz uygulamaları devre dışı bırakın telefonunuzda. Bu tabii ki de size daha çok yarar sağlar. Optimize ettikten sonra telefonunuz düzelecektir. Ben çünkü oyundayken, mobil oyuncusuyum ben önceden. Oyundayken arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Oyun ilk 15 dakikada falan kasmaya başlıyordu. Telefonum Samsung'lu J7 idi. Kasmaya başlıyordu. Gidiyordum çime yatıyordum böyle görünmeyecek bir şekilde. Çok saçmaydı abi. Ay çok tatlıydı böyle ya. Çime yatıyordum. Gidiyordum, ayarlara basıyordum. Depolamaya basıyordum. Optimize et diyordum. Telefonu baştan aşağı tarıyordu ve oyuna giriyordum. Oyun aşırı rahatlıyordu ya böyle. Ben de rahatlıyordum. Oyun da aşırı rahatlıyordu. Siz de bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Eğer hala daha bir şey düzelmediyse arkadaşlar, yapmanız gereken tek şey Instagram'dan beni takip etmek, kanalıma abone olmak ve Instagram'dan bana yazarsanız tek tek cevaplayabilirim. Hala bir şey düzelmediyse. Bu arada abi çok saçma şeyler yapıyorsun diyebilirsiniz. Çok malca, çok gereksizce. Bunlar zaten başka yerlerde yaptılar. Hiçbir şey değiştirmedi. Ben yaptım, oldu. Ben oyunun ilk ayarlarında benimkiyle alakasızdı. Denedim denedim. Birini denedim, oyuna girdim. Birini denedim, oyuna girdim. Düzeldi.
Yani düzeldi. Ben denedim, düzeldi. Bu benim yararıma oldu. Onun için yani sizin yapacağınız yorumlar tabii ki de benim için çok önemli ama yani çok gereksiz şeyler derseniz ben bu uygulamayı kullanıyorum. Memnun muyum? Memnunum. Yani ben bunları kullanıp, anlattığım şeyleri kullanıp memnunsam gereksiz şey olduğunu düşünmüyorum ben arkadaşlar. İnşallah yardımcı olmuşumdur sizlere. İnşallah oyun oynayabiliyorsunuzdur ve videolarımı izleyebiliyorsunuzdur inşallah. Tabii ki de biliyorsunuz ki odalar falan kuruyoruz. Sizleri odaya davet ediyorum arkadaşlar. Instagram'dan beni mutlaka takip edin. Orada bir sürü gruplarımız var. Gruplarımızın hepsi dolu değil. Hala yerlerimiz var. Oraya katılabilirsiniz. Ben size daha fazla yardımcı olabilirim. Bu videoyu like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki yorumlara yazarsanız hala daha sorunlar varsa onlarla alakalı bir video daha çekebilirim. Sizlere yardımcı olursam çok mutlu olurum. İnşallah yardımcı olmuşumdur da. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız ve sizlere daha fazla oynamamı istiyorsanız lütfen abone olun ve Instagram'dan beni takip edip bana yazın. Sizlerle oynayıp paylaşıyorum gördüğünüz üzere ve daha çok eğlenebiliriz. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar selamlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Instagram linkim hemen videonun açıklama kısmında var. Sizleri çok seviyorum.